Az evvel insanların içinde rezil olduğun için sustum, sesimi çıkarmadım. Ama sana söyleyeceklerim var Nebahat. Otur şuraya, konuşacağız.
Ne var ya? Ne? Niye oturuyormuşum? Neyini dinleyeceğim ben senin? Ne anlatacaksın bana? Nasıl oyun oynadığını mı? Nasıl paçayı kurtardığını mı? Neyi anlatacaksın?
Ya ben sana Suzan'la bir ilişkim olmadığını söyledim mi? Söyledim. Kızıyla birlik oldular, bana oyun oynadılar dedim mi? Dedim. Ya sen nasıl böyle bir kadınla işbirliği yapıp arkamdan benim kuyumu kazarsın ya? Senin derdin ne? Söylesene bana. Senin derdin ne?
Benim derdim ne mi? Benim derdim kandırılmak. Beni kandırdığını öğrendim. Sana ev aldım. Ha tabii bana aldın değil mi? Suzan'a almışsın asıl. Bunu öğrendim, yetmez mi?
Ben o evi Suzan'a mı almışım?
Evet, Suzan'a almışsın. O kabul etmek istemediği için de bana vermişsin. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. İnanamıyorum. Hatta biz oradayken Suzan da evin içindeymiş.
<laughs> Sen delirmişsin ya. Vallahi sen delirmişsin. Ya mümkün mü böyle bir şey ya? Ya bir düşünsene şunu Allah aşkına. İkimiz evdeyiz, evde bir de Suzan var. Olacak iş mi bir düşün ya. Sen o kankana söyle, o buralarda harcanıyor. O Hollywood'a gitsin. Bu hikayeler orada çok iş yapar. Pes be.
Ne var yani? Biz oradayken Suzan evde değil miydi? Yalan mı söylüyor?
Değildi. Yalan söylüyor.
Beni kandıramazsın artık Akif. Suzan ev konusunu nereden biliyor?
Ben söyledim çünkü. Ben söyledim. Peşimi bırakması için ben söyledim. Ben karıma aşığım dedim. Yahu Allah aşkına bir düşün ya. Bir düşün, senden rica ediyorum ya. Bu insanlar üç beş parça elbise için beni uyuttular, videomu çektiler. Ev vereceğim kabul etmeyecekler öyle mi? Yahu senin aklın alıyor mu böyle bir şey Nebahat Allah aşkına ya? Sen şu koca yürekli Suzan'a bak sen ya. Vay arkadaş ya, sen ne kadar tok gözlü bir kadınmışsın Suzan Hanım.
Suzan benim iyi arkadaşım Akif. İyi arkadaşımdı eskiden. Ben onu gayet iyi tanırım. Ne zaman yalan söylediğini de çok iyi anlarım.
Nebahat, ben vallahi çok üzülüyorum senin için. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Bir kadın geliyor senin elinden hayatını almaya çalışıyor. Senin elinden kocanı almaya çalışıyor. Ve sen kocana inanacağın yerde gidiyorsun ona inanıyorsun. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Ben çok yoruldum biliyor musun? Senin istediğin gibi olsun. Ayrılalım.
Bir dakika dur. Ayrılmak mı?
Evet. Sen bunu istemiyor muydun zaten? Çocuklara istediğini söylersin. Neticede annelerisin. Seni kötü bileceklerine beni kötü bilsinler.
Ne, ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Yoruldum diyorum Nebahat. Bana olan güvensizliğinden, arkamdan iş çevirmenden çok yoruldum. Boşanalım. Boşanalım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.